on üç Temmuz iki bin yirmi Pazartesi sabaha karşı beş otuz beş. Yine e, uykuyla ilgili problemler çekiyorum ve şu an bununla ilgili konuşmak için buradayım. Aa, yine uyuyamadım ve yatakta daha fazla sağa sola, öne, arkaya dönmenin hiçbir anlamı kalmadığını fark edip e, yataktan çıkıp yüzümü yıkayıp balkona çıktım ve bu ses kaydını kaydediyorum. Bu sıralar böyle bir sıkıntılar içerisindeyim. Yani e, saat üç gibi uykum geliyor ve yatağa giriyorum. Sonra şeyin farkına varıyorum. Yak saat dört, dört buçuk gibi galiba. Sabah ezanı okunuyor. Ve aklımdan şu geçiyor. Hani şimdi uyumaya çalışsam bile tam uyku moduna gireceğim. Ben uyur gibi olacağım. Sabah ezanı okunacak ve uykum kaçacak. Öyle olunca uyuyamıyorum ve sabah ezanını bekliyorum. Şimdi okundu okunacak diye. Sabah ezanı okunuyor. Bu sefer de şey düşünüyorum. Ya ezan okundu. Şimdi gün doğmaya başlayacak. E, gün doğmaya başlarsa uyuyamam çünkü güneş çıkacak, rahatsız edecek falan. Bir an önce gün ağarmadan uyumam gerekiyor. Stresine giriyorum. E, ben bu konuyu konuşmak istemiyorum.